Hataylı çocuklar Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin kent genelinde gerçekleştirdiği mahalle ve çocuk şenlikleriyle moral bularak eğlenceli saatler geçiriyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanlığı tarafından kırsaldaki çocuklara moral vermek amacıyla düzenlenen mahalle ve çocuk şenlikleri birbirinden renkli oyunlarla çocuklara keyifli zamanlar sunuyor. Hatay'ın sevgi dolu sokaklarında mahallenin neşesini ve dayanışma ruhunu yeniden ortaya çıkararak yaşatan, anne ve çocukların bir araya gelerek unutulmaz anılar biriktirdiği mahalle şenliklerinde her yaşa uygun birbirinden keyifli aktiviteler gerçekleştiriliyor.